Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sizin de biliyorsunuz, abone olarak beğeni atarak katkı vermeniz ama ne geleniniz var ne gideniniz. Abone sayımızda yerimize sayıyoruz. Yükselebilmemiz adına ve sayenizde videolarımızın dünyanın öbür ucunda yaşayan Beşiktaşlarla buluşabilmesi adına beğenicikler ve atmanız, abone olmanız gerekiyor. Sizler için küçük, bizler için önemli olan bu ayrıntıyı atlattıktan sonra direkt siyah beyazların gündemine girelim. Her zaman gündemimizde var olmayı da devam edecek. Ve Beşiktaş'ın yarın bir maçı var. Kazanması gerekiyor. Şiddetli olumsuzluklarla karşılaşmamak adına kazanması gerekiyor. Bu şekilde devam edecek. Peki devre arası bütün Beşiktaşların, ben dahil olmak üzere, hani Beşiktaş'ta olduğumu söylemiyorum. Çünkü dört büyükleri işleyen videolar yapıyorum. Lakin Beşiktaş'ın e, merakla beklediğim şeyi var olma mücadelesini sürdürebilecek kalitede transferler yapabilecek ve herkesin gözü kulağı devre arasında. Beşiktaşların gözü kulağı devre arasında arkadaşlar. Böyle olmayacağını, bu kadroyla gitmeyeceğini, kadronun lig için yetersiz olduğunu bilmeyen yok. Sergen de biliyor, Serkan da, başkan da. Bunun için yapmaları gerektiği şey, Sergen'in ilk de söylediği gibi ilk dönem Sergen'in de söylediği gibi devre arası transferleri gerçekleştirmek. Yani üç adım istemişti. İlk adımı devre arası olacak ve büyük olacak. Yani böyle gürültülü transferler olacak. Çünkü gidenler gelenler ki Beşiktaş'ta şiddetle e, tadilata ihtiyacı var. İlk adımını Sergen'in devamlılığı adına. Şimdi Beşiktaş'tan istediği oldu mu? Oldu. Sergen geldi, geldi. Serkan aynı şekilde. Başkan artık başka çaresi yok. Transfer yapma zorunluluğu var. Üçüne beşine bakmaksızın, zar atmaksızın transferde yapmalılar. Şimdi geride kalan sezon, önceki sezonları tekrar tekrar hatırlayıp da yaşamamak adına Beşiktaş'ın önünde iki seçeneğini bulunduğunu düşünüyorum. O iki seçenekten biri hisselerinin artırıp satışa çıkarılması, yani kulübün satılması mümkün mü? Mümkün değil. Ha, satmaya kalktığı zaman alıcısı çok olur ve diğer taraftan da sağlam kadro kurması, bunu yapması gerekiyor. E bunun için de dediğim gibi devre arası çalışmalarına koyulacak. Önümde öyle bir liste var ki arkadaşlar, benim bir de gazeteci olduğumdan dolayı fısıltı köşem var. Bu köşeye gelen gelene bilgiler hem menajerlerden hem işte futbol adamlarından şuradan buradan haberi isimler geliyor. Ben de o isimleri araştırdıktan sonra karşınıza çıkıyorum. Şimdi şuradan başlayalım. Bir de scout gibi çalıştığımdan ötürü dünya futbolunu elimden geldiğince takip ettiğimden dolayı önerdiğim, ya keşfedip de önerdiğim futbolcular da olmuyor değil. Şimdi scout'un görevi nedir?
Geleceği var olan futbolcuyu, yıldız adayını genç yaşta bulup önermektir. Ama günümüzdeki Türk scoutların yaptığı şey dünya futbolunda çeşitli bilinen isimleri izleyip önermek oluyor. İşte maalesef Türk futbolunda gerçeği bu. E, bu durumda Beşiktaş'ın hem scoutları hem de Serkan'ın çalışmalarıyla birlikte Sergen'in önüne koydukları liste oluyor. O da bakıyor, ediyor. Baştan ön bilgiyi vereyim arkadaşlar. Transfer dediğiniz zaman başkan, transfer komitesi, scoutlar, Serkan ve teknik direktör Sergen Yalçın arasında yapılan işlemdir. Beşiktaş aradığı sol beki bulduğundan söz etmiştim. Stoperi ve kalecisini de bulduğundan bahsetmiştim ki o isimleri alırsa zaten baştan aşağı değişir ve mükemmel bir kadrosu olmuş olur. Kaleci konusunda Olympiakos'un tekrara düşeceğim ama videomda uzamasın. Olympiakos'un kalecisi genç eldiveni ve milli kaleci, o biçim kaleci öyle söyleyeyim, Zorakis'i indirmesi, Zorakis'i alması gündeminde var. Biz de sürekli aktardığımızdan dolayı bir şekilde işitiliyor ve aynı zamanda Beşiktaş Başkanı'na da aktarıyorum. WhatsApp üzerinden aktarıyorum. Duramıyorum arkadaşlar. Bir işim gazetecilik ama diğer taraftan da işte Beşiktaş, Galatasaray, diğer takımlar için de statüsüne göre, parasına göre gözüme çarpan isimleri aktarıyorum. Umarım dikkate alıyorlardır ama kaleci konusunda zaten zorunluluk olduğundan dolayı sağlam eldiveni, genç eldiveni alması lazım ki uzun yıllar kalesine koruyabilsin ve alıp da zarar etmesin. Şimdi bakıyorsunuz Abraham'a yıllık yirmi altı milyon euro gibi rakam harcanıyor değil mi? Yıllık mı bilmiyorum ama bir yirmi altı milyon euro gideri var. Ona bu parayı vereceği yerde bir kaleci alsın ve ondan on dört yıl, yani bir futbolcu bir takımda on dört yıl kalmaz. Bu başka boyutu ama hem günü hem de geleceğini kurtarmış olur. Sol beke golcü sol bek geliyor dedim arkadaşlar ve bunu da başkanınıza ileten bendim. Ama sonrasında benden mi artık aldığı bilgiyi üzerine gittiler veya e, gerçekten onlar mı keşfettiler bilmiyorum ama golcü sol bek üzerine yoğunlaştılar. Aslında bol adaylı stoper havuzda olduğunu söyleyeyim. Union Berlin'in golcü stoperi bunlardan biri ama Chelsea'de forma giyen Axel Disasi ismi de öne alındığı listeye eklendi. Ve yirmi yedi yaşındaki Fransız stopere tam kırk beş milyon euro ödeyen Chelsea oldu. iki bin yirmi üç yılında bu transferi gerçekleştirdi fakat bu sezon süresi yok. Adamlara bakar mısın arkadaşlar, kırk beş milyon euro veriyor ve oynatmıyor. Türkiye'de olsaydı skandal derdik, demeliyiz de. Ve Disasi dışında Napoli forması giyen otuz bir yaşındaki Amir Rahmani de gündeme geldi. Bu sezon sekiz maçı var. Tavsiyem çift stoper alması ve bu isimlerin de maaşı yedi buçuk milyon euroya gelecek şekilde olmalı. Niye yedi buçuk milyon euro? Şimdi Napoli'den stoper alıyorsanız maaşı yüksektir. Lider durumdaki takım. Aynı şekilde Chelsea'den de yani ucuz rakamlara, ucuz maaşlar alamazsınız. Kiralama yoluyla kadronuza katarsınız. Bu başka boyut ama kiralama her zaman şudur, tehlikedir.
Ya tutarsa tutmazsa işte bunlardan biri. Dediğim gibi Beşiktaş zar transferi yapamaz, yapmamalı da. Devre arası sezon sonu sözleşmeleri bitecek olan futbolcuları almak da kolay olmuyor. Neden derseniz arada imza parası olacağı için sezon sonu görüşelim. Salih Özcan'ın verdiği cevap gibi sezon sonu görüşelim oluyor. Ama Salih Özcan'ı kadrosuna katmak istiyor. Beşiktaş bu konuda oldukça istekli ve bazı oyunculara hem biraz bonservis hem de imza parası vermek zorunda kalacak. Devre arasında yapıyorsa böyle. E, Hollandalı stoper de bu isimlerden biri. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro, yaşının yirmi yedi olduğundan söz ettim. Union Berlin'in stoperi arkadaşlar, ondan bahsediyorum. Takımda yerli sol stoper Emirhan var. Yani bir yerli daha alınır mı bilemiyorum ama fısıltılar diyor ki Alanyaspor'dan, yani benim fısıltılarım, Alanyaspor'un sol stoperi Ümit Akdağ'ı alacak. Alacak demesini diyor ama dört büyüklerde takip ediyor. Bu bilgi var. Aa, iyi bir stoper mi? Evet, iyi stoper. Gövdeli stoper. Gövdeli stoper olmaya aday. Tabii ki dört büyüklerin talip olması Alanyaspor'un da belirlediği rakamın yukarıya çıkmasına sebebiyet verecek. Şimdi bir önceki videomda bahsetmiştim. Tekrara düşeceğim. İrfan Can'ı ver, Rafa'yı al. İşte böyle bir gelişme var arkadaşlar. Olabilir, olabilir diyorum çünkü sümen altı görüşmeleri başladı. Böyle bir olay olursa iyi mi olur? Kesinlikle iyi olur. Bir tarafta İrfan Can Kahveci Sergen'le de anlaşır, ondan yararlanır. Diğer taraftan Beşiktaş'ta problemler çıkaran, problem çocuğu haline gelen Rafa Silva, Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Yani iki tarafa da iyi geleceğini düşündüm. Transfer olur. Keşke olmasaydı diyeceğim ama maalesef oldu. Yaşananların ardından takasın iyi geleceğini düşünenlerdenim arkadaşlar. Fakat işte iki taraf, yani evet Fenerbahçe İrfan Can'dan çıkacak. Bunun için Benfica'nın talip olduğu futbolcu, yani eski kulübün talip olduğu futbolcu ile ilgili Fenerbahçe ısrar ederse, Beşiktaş'ta hani gürültüleri aşağı çekebildiği takdirde evet derse ki diye demeyi düşünüyor, transferler gerçekleşir. Belki bu arada Cengiz'in bonservisinde bir miktar indirime gidebilir. Davitashvili on dört maçta altı gol bir asist, güncel piyasa değeri dokuz milyon euro, sağ ayaklı sol kanat, Gürcü ve yaşı yirmi dört, Saint-Étienne'in kıymetlisi. Fransa ikinci liginde, yani onlar da birinci lig, bizdeki Süper Lig oluyor. on üç maçta altı gol bir asisti var. Şimdi Sergen Davitashvili beğeniyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Ama Saint-Étienne'de şampiyonluğa gidiyor. Alt ligde şampiyonluğa gidiyor. Evet, Sergen'in beğendiği futbolcu, onu biliyorum. Pek olacak gibi durmuyor. Yani Saint-Étienne bırakmak istemez çünkü şampiyonluğa gidiyor. Bu iş zorlaşacak gibi. Sadece bu kadarla da değil tabii ki, listede kimi bazı isimler de var. Mesela Manchester City'nin stoperi John Stones'ten bahsedelim arkadaşlar. İlk defa benden duyduğunuz Utrecht'in de sol bekinden bahsettim ki Beşiktaş'ın ihtiyacı olan futbol. Yani Beşiktaş'ın İlacı olur, onu söyleyeyim. Yıllardır sol bek tutturamayan Beşiktaş için gerçek sol bek olacak isim. Sofyan El Karouani'den bahsediyorum. Borussia Dortmund'un on numarası Julian Brandt ve uzak durması gerektiğini düşündüğüm Glasgow Rangers'ın orta sahası Nicolas Raskin de Beşiktaş'ın gündeminde olan isimler. Malum tutmuyor. Oradan iki futbolcu geldiği için söylüyorum. Ve gönderilecekler zorunluluk haline geldi. üç yıldır çıkamadı Svensson. David Jurasek alt lig topçusu bana göre arkadaşlar. Kartal Kayra, Yılmaz, Rafa Silva ve Abraham ki sezon başında santrafor konusunda marifetli olan Trabzonspor'un kiralık futbolcusu Simon Banza'yı almalarını tavsiye etmiştim. Ve yanına da Onuachu'yu aldıkları takdirde santrafor problemi kalmaz diye de ilave etmiştim. Beşiktaş yanlışlara gidiyor. Bir de Midtjylland'ın santraforu var. Frankowski. Tam da adını telaffuz edemiyorum arkadaşlar. Böyle Z'ler S'ler bir araya geldiği için daha önceki videoma da göz atın. Alabilir mi? Şampiyonluğa giden bir takım ve gerçekten bomba futbolcu arkadaşlar. Attıkça atıyor. E, Midtjylland öyle böyle takım değil. Onu da söyleyeyim. Harika bir isim. Beşiktaş'ın üzerinde durduğu isim transferi pahalıya mal olacak. Ama santrafor'a ihtiyacı var. Artı sol kanat için Aral Şimşir, Yusuf Sarı hala gündemdeki yerini koruyor. Aral Şimşir de aynı şekilde ve santrafor'da yani bugün Sergen dese ki indirin, kolaylıkla indirebilecek oldukları Deniz Gül, Beşiktaş'ın transferdeki isimlerinden olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.